şu videoya iyi bakın. Aslında bu videoda ekstra dikkatinizi çekmek istediğim bir nokta yok. Bildiğimiz altın. Ancak eminim ki altınları izlerken onlara sahip olmak istediniz. Bu altınlarla nelere sahip olabileceğinizi düşündünüz. Altın gerçekten de çok değerli ve bu konu tartışmaya bile kapalı. Benim merak ettiğim şey şu. Altın neden değerli? Doğada az bulunduğu için diyenleriniz olacaktır ya da en iyi iletken olduğunu söyleyenler. Peki bunlar tek başına altını bu kadar değerli yapmaya yeter mi? Aç kaldığınızda yiyemez, susuz kaldığınızda içemezsiniz. Bir tehlike anında silah olarak kullanamazsınız. Soruyu tekrar sormak istiyorum. Altın neden değerli? Altın bin yılların en değerli madeni, zenginliğin ve gücün en belirgin simgesidir. Altını değerli kılan doğada az bulunur olması değildir. Altının bilmediğimiz birçok özelliği bulunur. Antik dünyada ki özellikle Sümer mitolojisine göre bu özellikler bilmenin de ötesinde kullanılmaktaydı. Altının değişik bir versiyonu ise monatomik altındır. Bu versiyon bildiğimiz metal alaşım değil, altının toz halidir. Süper iletken ve anti yerçekimi özellikleri antik uygarlıklar tarafından bilinmektedir. Özellikle Mısır firavunlarının toz altını ürettikleri biliniyordu. Firavunlar bu bilgileri tanrılardan edindiklerini iddia ediyorlardı. Aynı zamanda toz altını tanrılarla iletişime geçmek için ve boyutlar arası yolculuklarda kullandıklarını iddia ediyorlardı. Yani galaksiler arası yolculuklarda kullanılması gibi inanılmaz bir gücü bünyesinde barındırıyor olabilir. Antik Mezopotamya bölgesinde bu beyaz toz halindeki altın maddesine şemanna denilirdi. Mısır hiyerogliflerinde M F K Z T harfleri toz altının kodlamasıdır. İskenderiyeliler ise onu cennetten bir hediye olarak tanımlamışlardır. Daha sonra on beşinci yüzyılda Avrupa Orta Çağı'nda Fransız simyacı Nicolas Flamel bu maddeyi felsefe taşı olarak tanımlamıştır. bin dokuz yüz dört yılında İngiliz arkeolog Sir William Matthew Flinders Petrie, Sina Çölü'nün ortasında Semarik Dağı'nda Antik Mısır'dan kalma bir tapınak keşfeder ve tapınağın sunak bölümünde beyaz toz bir maddeye rastlar. O günlerde bu toz maddenin tanrılara sunulan insan veya hayvan adaklarının yakılmasıyla oluşan kül kalıntıları olduğu sanılıyordu ancak günümüzde yapılan araştırmalarla bunun aslında beyaz toz altın yani ormus denilen kimyasal madde olduğu sonucuna ulaştılar. Günümüzde Antik Mısır araştırmacılarının bazıları tapınak ve beyaz altın tozuna dayanarak bir tez ortaya atmaktadır. Buna göre Hazreti Musa'nın aslında Firavun Akhenaton olduğunu iddia ediyor ve İsrailoğullarının Mısır'dan çıktıktan sonra Sina çölünde kırk yıl boyunca kavmini manna adı verdikleri Tevrat'ta da geçen beyaz altın tozunun farklı bir şekilde kullanılarak elde edilen bir besin olduğunu da düşünüyorlar. Bu besin Kur'an'da kudret helvası olarak karşımıza çıkıyor.
Peki monatomik altın nasıl keşfedildi? Monatomik altın tamamen bir tesadüf eseri keşfedilmiştir. Keşfi ilginç bir şekilde Amerikalı çiftçi David Hudson yapmıştır. Hudson, bin dokuz yüz doksan beş yılında A B D Phoenix'teki sahip olduğu tarım arazisinin yüksek miktarda sodyum içermesinden dolayı üretim yapmakta zorlanır ve sulama suyuna sülfürik asit katarak yüksek sodyumun oluşturduğu elverişsiz ortamı değiştirmek için çalışmalar yapar. Bu çalışmalar sonucunda topraktan parıltılı bir maddenin oluştuğunu gözlemler ve oluşan maddeyi araştırmaya başlar. Ancak bir türlü ne olduğuna dair bir bilgiye rastlayamaz. Daha sonra incelenmesi için önce Cornell Üniversitesi'ne götürür ancak onlar da bu maddenin ne olduğunu anlayamazlar. Ardından nötron aktivasyon analizi için İngiltere'de Oxfordshire'e numune gönderir ve onlar da maddenin ne olduğunu çözemez. Son olarak Sovyet Bilim Akademisi'nden birilerinin yardımı ile yanan beyaz maddenin şimdiye kadar bilinmeyen platinyum maddelerden oluşan bir cisim olduğu anlaşılır ve madde üzerine deneyler yapılmaya başlar. Araştırmalar düzenli ısıtma ve soğutma işlemleriyle devam eder ve sonra yerçekimsel ağırlığında değişimler fark edilir. Belirli bir sıcaklıkta beyaz taneler toz haline gelir ve maddenin ağırlığında başlangıç seviyesinden yüzde elli altı oranında düşüşler gözlemlenir. bin yüz altmış derece sıcaklığa ulaşıldığında tozun tekrar başlangıç ağırlığına geri döndüğü tespit edilir. Bu olay bildiğimiz fizik kurallarına göre imkansızdır çünkü herhangi bir maddeyi belirli bir sıcaklığa kadar ısıttığınızda bünyesindeki sıvılar buharlaşır ve maddenin ağırlığı daha hafif bir forma girer ve ısı arttıkça asla buharlaşan ağırlığa tekrar kavuşamaz. Tekrar tekrar yapılan deneyler daima aynı sonucu verir. Bilim insanları tekrar eden deneylerden elde ettikleri aynı verilerle bilimsel bir sonuca ulaşır ancak hiç kimse bunun izahatını yapamaz. Daha sonra devam eden araştırmalar şaşkınlık veren bir durum ortaya çıkarır. Burada tekrar tekrar ısıtma ve soğutma işleminden elde edilen sonuçlarda maddenin başlangıç ağırlığının soğutma işlemlerinin sonucunda yüzde dört yüz oranında arttığı tespit edilir. Isıtıldığında ise bu durum tekrar başlangıç ağırlığına döner ve bilim insanları buna bir anlam veremezler ancak çok enteresan bir şeyle karşılaşırlar. Numuneyi kabın içinden çıkartırlar ve boş kabın ağırlığının normalde olması gereken ağırlığından daha hafif olduğunu fark ederler ve şu sonuca ulaşırlar. Madde kendi özelliklerini onu destekleyen maddelere de geçirmektedir. Yani kap da aynı özellikleri bünyesine almış ve süper iletken bir yapıya dönüşmüştür ve fizik kurallarına aykırı olarak hem güney hem de kuzey manyetik kutuplarının itici özellik taşıdığı keşfedilir. Bu arada David Hudson, Texas Augustine Bilimsel Araştırmalar Enstitüsü'nden Doktor Hal Puthoff ile tanışır ve bu maddeyi araştırmasını ister. Puthoff'un araştırmalarında ise sıfır enerji ve sıfır yerçekimi olduğu durumlarda maddenin iki boyutta reaksiyona girmeye başladığı sonucuna varır ve teorik olarak yerçekimsel ağırlığının yüzde kırk dördünü kaybettiği tespit edilir.
Doktor Patoff'un tezi altının süper iletken formuna geçtiği sonucuna varmaktadır. Bu şu anlama gelir. Az önce de anlatıldığı gibi deneylerde altın ve onu destekleyen kap belirli sıcaklıklarda ağırlığını kaybediyordu ve tekrar belirli bir sıcaklıkta eski ağırlığına dönüyordu. Patoff bu olayın ancak maddenin başka bir boyuta geçip tekrar geri gelmesi olarak yorumlanabileceği tezini ortaya koymuştur. Sümerolog Zekeriya Sitchin, Anunnakilerin dünyada bulunan altınları toplamaya geldiğini ve altını bir çeşit tamirat işlerinde kullanmak istediğini iddia eder. Ancak Zekeriya Sitchin'in iddialarının hiçbir bilimsel dayanağı yoktur. Zekeriya Sitchin sadece kendisinin gördüğü ve incelediği hayali bir Enki tabletlerinden esinlendiğini söylüyor. Ancak dünyada başka hiçbir Sümeroloğun bu tabletlerin varlığından haberi yoktur ve Anunnakilerin bugüne kadar bulunan bütün tabletlerinde altını sadece ziynet eşyası olarak kullandıkları belirtilmektedir. Bizim bu konuya değinmemizin sebebi Zekeriya Sitchin'in Anunnakilerin gezegenlerinde yapacakları bir tamirat işi için altın tozu yani monatomik altından direkt olarak bahsetmesinin keşfedilen bu madde ile doğrudan kesişmesi konusudur. Ancak tekrar belirtmekte fayda var. Zekeriya Sitchin'in iddiaları güçlü bir bilimsel kanıta dayanmayan iddialardır. İleride bunlar hakkında bilimsel kanıtlar sunabilirse bizler de fikirlerimizi buna göre revize edebiliriz. Altın şüphesiz bin yıllardır hayatımızın en önemli değerlerinden biri. Antik çağlardan günümüze en değerli maden. Sizce bir gün boyutlar arası yolculuk, hologramik iletişim veya galaksiler arası yolculuklar için gereken enerjiyi insanoğluna verebilir mi? Kim bilir, belki de yakın gelecekte beş çayını evrenin öbür ucunda içebiliriz. Üstelik sıfır enerji tüketimiyle ve ışıktan bile daha hızlı. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca izlemek istediğiniz içerikleri ve bu video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.